Bilmiyorum.
Niye para harcıyor 70 için? Ben zarara uğratıyorlar devleti diye bunları şikayet edeceğim.
Aslında dediğin doğru abi. 50 metre sonra da 50 yazmışsın. Ne gerek var? Bana 50 yaz geç.
Yani hayır canım, aynı bak peş peşe. Orayı çektin mi?
Çektim.
Onun görüntüsünü atsana bana sonra. O videodaki o anın fotoğrafını atar mısın bana?
Atarım abi.
Şikayet edeceğim bunları. Bimer'e, Cimer'e. Cimer mi?
Cimer, Bimer kalmadı abi.
Cimer'e şikayet edeceğim. Diyeceğim devleti neden zarar uğratıyorlar? Aynı anda hem 50 kilometre hız sınırlamasını dijital olarak koyuyorken bir de masraf yapıp ayrıca 70 kilometre hız sınırlaması yazan bir levhayı oraya koyarak devleti zarar uğrattığı için bu işle ilgili herkesi şikayet ediyorum diye yazacağım.
50, 60'la gidiyorum.
İşte 55'le gitmem lazım değil mi? Ayarladım 54'e.